Bugün ilaç sanayi bunu çözsün. Yok, çözümü yok. Ama evelallah Planatus Anatolius, yani Anadolu çınar <laughs> ağacı, derin yırtıklı. Bunu söylüyorum. İki tane yaprağını bunun, derin yırtıklı, olgun yaprağının iki tanesini alacaksınız. Bir bardak suda bir dakika kaynatıp suyunu içeceksiniz. Günde iki defa bir ay. Bak bakalım kireçlenme kalıyor mu? Peki siz ne öneriyorsunuz? Ağrı kesici veriyorsunuz. Bu iş öyle.
Ama ağrı çözüm olmuyor. Acıyı duymamamızı sağlıyor sadece.
Tabii. Tabii o ağrı kesicinin kardiyovasküler rahatsızlıklarda ve böbrek üzerindeki ne büyük tahrip gücü olduğunu da biliyoruz.
Peki.
Dolayısıyla yani bunu bu şekilde geçiştiremezsiniz. Ama evelallah o çınar yaprağıyla bunu derin yırtıklı olmak kaydı şartıyla çözersiniz. Bir de şu var. Bakın ya acaba benim bu kireçlenmeye mi bağlı veya sıvı kaybına mı bağlı? Bazen bunu karıştırıyorlar. Bakın teşhisi mutlak mutlak surette doktor koyacak.
Belirtiler aynı oluyor.
Eğer diz kapaklarında sıvı azalmasına bağlı bir ağrı başlamış ise bu kişiler ne yapıyor? Merdiveni kolay çıkar ama inerken yük biniyor ya, işte orada ağrı verir. Bilin ki bu sıvı kaybı.
Merdiveni inerken eğer ağrıyorsa sıvı kaybı.
Evet.
Ağrımıyorsa kireçlenme.
Çıkarken problem yok. Evet, burada işte sıvı kaybıdır. Burada ne yapacaklar? Bakayım masanızda var mı o nimet? O nimet, evet, önünüzde, yani şu siyah olan kuşburnu. Normalde o raf ömrünü doldurmuş olabilir. Onun kırmızı olması lazım biliyorsunuz.
Evet, daha kırmızı olması lazım.
Evet, bırakın yanlıştan doğruya gidelim Zahide Hanım.
Doğru, doğru. Tabii ki.
Yani kırmızı hele şimdi tam mevsimidir onun. Son 1-2 aydır mükemmel bir toplama zamanıydı kuşburnu. Hafif havanda bunu çatlatın. Evet, 5-6 gram, yani 6-7 tanesini bir bardak suda ne yapacaksınız? Kaynatacaksınız 5-6 dakika, suyunu içeceksiniz. Günde 2 defa. Bir C vitamini deposu. 2.
İçini göstermek için yapıyorum da hocam.
İçerisinde. İyi.
Tohumları çıkacak şimdi. Çok da güzel görünüyor tohumları.
Bakayım. Bazen bunun kırılmışını gösteriyorlar. Onu dökün de tabağa biz değerli izleyicilerimize anlatalım.
Siz değerlendirin lütfen.
Ha, bakın bunun tohumları da içinde olacak. Bazen sadece kabuklu kırılmış kuşburnu diyor. Olmaz, almayın. Anadolu'nun her tarafı kuşburnu dolu. Ve bunun içerisinde ne var biliyor musunuz? Kitin var, kitin.
Kitin. Kitin maddesi ne yapar?
Kitin ne biliyor musunuz? Şimdi akrep kabuğu, yengeç kabuğu, çekirge kabuğu, değil mi? Onlarda kitin var. Evet, bunda da var işte, bunun kabuğunda.
Peki kitin ne yapar?
Kitin ne biliyor musunuz? Bir şeker.
Ah.
Evet.
Evet Zahide Hanım, bakın şekeri biliyorsunuz.
Enteresanmış.
Adı ne bunun? Glikoz mu?
Glikoz.
Glikoz, bir glikoz ekle böyle tesbih gibi dizersiniz. Bu ne olur tesbih gibi dizerseniz şekeri, adı nişasta olur.
Aa,
Değil mi? Selüloz diye bir şey duydunuz mu? İşte bu tahtanın yapısı selüloz. O da şeker.
bir araya getiriliyor.
Glikoz, araya bir tane oksijen koyuyorsunuz, glikoz. Bir oksijen, bir glikoz. Bir oksijen, bir glikoz.
Kimyager olunca tabii siz ilmini biliyorsunuz.
Hayır, ama temel maddesi şeker. Yani selülozu kimler bunu öğütebiliyor, kimler bunu sindirebiliyor? İnsan bunu sindiremez, bunun enzimi yok bizde. Ama büyükbaş hayvanlar var ya, geviş getirenler. İşte onlara biz otobur diyoruz. Onlar selülozu, otu alıyorlar ve o selülozu parçalıyorlar ve şekere dönüşüyor. Yani tahtanın yapısı da şeker, hiç fark yok.
Hocam bir şey